Muhammed.
Lan?
Muhammed biri var.
Bu kim lan?
Bu kim?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eee Pochinki'den Military tarafına doğru bir yarış yapacağız. Yanımda Aral var. Hoş geldin Aral'cığım.
Hoş bulduk kardeşim.
Bakalım kim kimin içinden geçecek.
Bakacağız. Göreceğiz.
Ya buradan oraya bak. Pochinki'den Military köprünün başına kadar. Var mısın?
Tamam, varım lan.
Araba yok anasını satayım.
<laughs> İşaret at var oğlum. Nereye koştuğumu bilmiyorum.
Pochinki'den bir araba alırız. Şuralarda arabalar var. Hadi bakalım. Kim kimi koparacak?
I need a weapon.
Göreceğiz.
Ya arkadaşlar şimdi Aral'la kaç günden beri bu olay hakkında konuşuyoruz. Yok diyor I am perfect driver falan. Oğlum sen kimsin ya? Sen benim kadar iyi araba kullanabilir misin falan filan dedi. Tamam, yarışa davet etti. Ben de kabul ettim. Araba
Şimdi kim kazanırsa en iyi driver o olacak.
<laughs> Perfect driver. Bakalım.
A few moments later.
Aral hazır mısın? İçinden geçeceğim birazdan.
Hazırım kardeşim.
Bir, iki, üç.
Göreceğiz şimdi hadi.
Yapıştır aslan parçası. Ne oldu Aral efendi?
<laughs> Bekle.
Yoldan çıkmak yok ha, sana söyleyeyim.
Tamam.
Binmiş dandik arabaya. Burada hava yapıyor bir de. Hadi köprünün başına kadar. Ama oha yani. Çüş yani.
Yoldan çıkmak yok kardeşim.
Sen çarpmasan zaten çıkmıyordum ki ben yolda. Lan.
Ne oluyor?
Benim bir kontroller gitti gibi bir şey oldu.
Önüme niye kırıyorsun kardeşim ya?
Kardeş sen önüme kırdın, ben bir şey yapmadım.
Yoldan çıkmak yok.
Sana bakmaktan şey yapamadım. Hadi bakalım kim kimi koparıyor.
Bekle.
Neredesin lan? Ne oldu? Aslı hızlandı, hızlandı.
Geldim.
Muhammed.
Lan.
Muhammed biri var.
Bu kim lan?
Bu kim?
Buraya gel ha. Bu kim lan?
Bu kim lan?
Dur sesliyi açayım, beklesene be. Kardeş kimsin? Lan vurdu. Kaç oğlum kaç. Bu kim lan?
Kaç.
Sıkıyor. Oğlum yürü. Yürü boş ver.
Kaç kaç.
Lan geliyor.
Kaç.
Nasıl?
Kaç.
Lan senin ara. Manyak lan.
Terse. Korkudan.
Bu kim lan, bize sıkıyor.
Kaç. Nereye gideceğiz?
Oğlum bu kim?
Oğlum. Altıma yapacaktım az daha.
Lan oğlum bu kim lan? Allah Allah.
Arkadan izleyelim bunu gizliden ya.
Sen iki kişilik kurmadın mı zaten? Sıkıyor lan manyak ya. Ya bak lan, palyaço şeyini de giymiş ya. Aga ben fena tırstım bak, ilk başta komik geldi ama şu an fena tırstım. Hop. Kaç. Kanka bu ma- manyak ya bu. Kim lan bu? O da şifreli değil miydi?
Kanka, ben bunu kimseyi davet etmedim zaten. Ne oluyor ya?
Bomba attı. Lan bize sıkıyor.
O
Kaç kaç abi kaç. Abi ne oluyor bu kim ya?
Allah Allah.
Bas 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 atla. Oha vurdu. Bas.
Bas bas. Bas, bu oyundan bir şey galiba ya.
Kanka olabilir.
Ben kimseyi
Biz kimseyi davet etmedik ki. Allah Allah. Arkadaşlar bunu gören varsa alta bir yazsın. Tırsmaya başladım. Bir tek bizde mi oluyor ya bu? Tövbe bismillah. Os!
O arabaya bin.
Arabaya bindi lan. <laughs> Arabaya bindi lan. Oğlum bu ne?
Allah Allah. Sen mikrofonu kapat da duymasın.
Harbi. Seslendim bir de cevap da vermiyor. Psikopat mıdır nedir ya? Kanka bu normal bir şey değil ya. Ya oyundan bir şey. Hatırlar mısın kanka? Eskiden benim bir video vardı. Oh, katil Jason peşimizdeydi bir aralar.
Hatırlarım ya.
Çok şükür atlattık o günleri de. Herhalde bak ileride karşıda. Kanka bu normal değil. Ben sana söylüyorum, bu normal bir şey değil.
Ya araba sürmeyi biliyor ya. Bu nasıl ya?
Kanka bu kadar da oyunun yapay zekası olamaz ya. İnanmıyorum ben. Böyle bir yapay zeka olamaz.
İ- İmkansız yani.
Bak orada hala.
Allah Allah. Bir çarpsana bakayım ne olacak? Allah Allah. Kaç kaç geliyor geliyor geliyor.
Lan indi. Oğlum tipe gel lan. Tipe bak.
Bir de palyaço gibi yapmış ya.
Surata bak ya. Şunun suratına bak. Surata bak.
Bak.
Su Surata bak.
Allah Allah.
Tekerleklere sıkıyor var ya bir de.
Araba giderse biz yolda kalırız yani.
Kanka bu anormal bir şey. Bu anormal bir şey, ben anlamadım. Kafam karıştı benim baya. Nasıl böyle bir şey olabilir ya?
Bir yerde mi ya? Ne yapıyor acaba?
Tövbe tövbe. Lan normal oyun oynayalım desek. Oha o neydi lan?
Saklan saklan.
Ne oldu?
Etraftan geçiyor. Etraftan geçiyor.
Bizi gözetliyor lan galiba.
I need a weapon.
Kanka bu galiba bizi arıyor.
Duracak galiba.
İndi.
Kaç kaçmamız gerekiyor.
Buraya geliyor lan galiba. Bakıyor. Hareket etmeden bakıyor. Lan yavaş yavaş.
Hayır, bize geliyor, bize geliyor.
Bas.
Araba nerede?
Oğlum bu kim lan? Sen birisini davet ettin mi sen birisini?
Araba binip kaçmamız lazım. Bana sıkıyor, bana sıkıyor çabuk.
Saklan saklan saklan. Dur bir şunu inceleyek oğlum, bu ne? Ağacın arkasına saklandı. Dur lan gözükmüyor. Ben bir gideyim. Orada. Abi şu tipe gel ya.
Allah Allah.
Kanka emin misin birini davet etmediğine ya? Kim bu?
Eminim ya, ben kimse yapmadım oğlum.
Lan tümünden de seslendim. Ses de vermiyor abi bu.
Ne tarafta ben görmüyorum.
Bizlik bir şey değil ya.
Aha.
Lan. İstedi.
Sen mi attın?
Hayır hayır.
Girme girme.
Kanka.
Ölebiliriz.
Burada. Burada.
Aa burada. Burada bu.
Kanka önümü göremiyorum. Bu araya, bu arada bizi kesmesin.
Burada. Birbirimizden ayrılmamalıyız.
Etrafı sisliyor. Ne oluyor lan?
Allah Allah. Altımı yapacağım ya.
Arabaya mı bindi? Ne oluyor lan? Baksana abi. Adam manyak. Oyunda toplasan bu kadar sis bombası bulamazsın.
Ay.
Bu başka bir şey ya.
Bunda galiba sınırsız olabilir ya.
Bak bak oyunda toplasan bu kadar sis bombası yok. elli tane mi bulmuş? Bu oyuncu olduğuna inanmıyorum kardeşim ben buna.
Bence uzaklaşalım.
Uzaklaşalım abi. Bu anormal bir şey ben. Beynim sulandı ya, ne diyeceğimi bilmiyorum.
Arabamıza binip gitmeliyiz bence.
Lan ilk başta komik geldi. <laughs> Çünkü komikti.
Bir de ha- işte köprünün orada duruyordu.
Olaya geldi. Manyak her yerini sisledi var ya, görmeyelim diye.
Of. Arkadaşlar ne yapacağımızı şu an hiç bilmiyoruz.
Bizi izliyor olabilir ya.
Güzel bir like gelirse ikincisini çekeriz. Daha ayrıntılı bir şekilde inceleriz. Şu an ne olduğunu hiç anlamadık. Büyük ihtimal ya içeride ya kay...
Aa, takip ediyor bu.
Oha! Film sahnesi gibi adam içeriden çıktı ya. Abi bu anormal bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sence?
Çok değişik ya.
Abi suratını göreceksin ya. Manyak gibi bir tipi var. Bak bak arkadan geliyor bir de ya. Oğlum çok korkutucu lan.
Allah Allah. Dedik bir yarış yapalım.
Harbi yarış yarış yapacaktık sözde, olaya bak ya.
Musallat oldu ya. Musallat oldu peşimize.
Hala geliyor. Abi hala geliyor, ben gidiyorum ya. Yok.
Bas bas.
Bu manyak mıdır nedir?
İşimizi kay-
Musallat olacak şimdi, tövbe tövbe.
Oo sıkıyor.
Sıkıyor. Kanka ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Benim beynim sulandı.
Form up on me.
Benim beynim sulandı, ben ne diyeceğimi bilmiyorum şu an.
Ben şu an korkudan konuşamıyorum zaten ya.
Abi ne alaka ya? Suratını gördünüz mü? Arkadaşlar oyunda böyle bir şeyle karşılaşan varsa lütfen bir yazsın.
Hala
Bir tek bize mi böyle oluyor? Yoksa siz de yaşadınız mı böyle şeyler? Yani oyunun eklediği yeni bir eklenti gibi bir şey mi bu? Eğer bilen varsa yazsın lütfen, çünkü korkutucu bir hal almaya başladı.
şu eve pusalım mı?
Yok herhalde.
Bak
Gitmiş galiba. Abi anormal ya.
galiba
Sen davet etmedin değil mi birini? Ben de görmedim birisinin olduğunu.
ben kimse tam başlatırken sen davet ettin mi?
Yo, hiç kimseyi davet etmedim.
Allah Allah.
Lan acaba hacker maker bir şey mi ya bu?
Odaya, odaya da şifre koydum. Nasıl geliyor?
Evet, odanın, odanın da şifresi vardı. Kimse açıkta değildi, kapalıydı. Bu bizim orada oraya geleceğimizi nereden biliyordu ki, yolun ortasında duruyordu bize.
Buradan bir bakalım ya aşağı doğru.
Kanka ben fena tırstım. İlk başta şaka falan yapıyorsunuz zannettim. Eminsin değil mi? Sen bir şey yapmadın ha?
Bir şey yapmadım gerçekten.
Kanka ben şaka zannediyordum ilk başta. Dedim ulan Aral kesin yine bizi kandırıyor.
Yat yere. Bizi, bizi takip edebiliyor galiba.
Abi şuna biraz yaklaşalım, suratına göre ya gizlicene.
Muhammed bizi takip edebiliyor galiba. Ya da bizi duyuyor. Mikrofon açık değil değil mi sende?
Yo, hala kapattım.
Allah Allah.
Üstümüze doğru geliyor lan. Şunun bir tipini görmeye çalışsak. Aa geçiyor çok yakın. Dur dibimde, dibimde, dibimde.
Sakın kalkma. Sakın kalkma.
Suratını görüyorsun. Gördü.
Kaç. Kaç.
Vay gördü.
Kaç.
Bas.
Kaç. Hayır araba.
Arabaya bindi. Arkadaşlar yardım edin.
Ezecek bizi kaç.
Yardım edin. Ben anlam veremiyorum bu olaya.
İn lan. Manyağa bak ya.
Mikrofonu açsana bir. Belki arkadaş.
Arkadaşlar silah çekti. Silah çekti, acil acil Aral atla.
Ha, bas bas.
Sıkıyor. Arabaya sıkıyor. Abi, oha can kalmadı.
Bas.
Can yüzde bir canım var. Abi bu hayvan gibi fena bir şey ya.
Al, al. Bas bas bas.
Otomatik eğim gibi bir şey var büyük ihtimal bunda. Bot ya ya bot ya oyunun eklediği bir şey.
Sana can bulmamız lazım. Bu olayı
Oh ben anlamadım. Ben anlamadım. Bu ne? Ben can, benim canım kalmadı. Eğer ikinci bu videonun devamını istiyorsanız yorumlarda, like'larda bunu gösterin.
geldi.
Hala sıkıyor. Ama harika bir yani bot mudur, oyuncu mudur nedir anlamadım ama eğimi mükemmel bir eğimi var. Anlamadım ya, attığını tutturuyor. Cana bakar mısınız ya? Dostlar bugünlük bu kadar yeter. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz de like atın dediğim gibi.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Hiç olmaz. Eğer ikinci bölüm istiyorsanız bunu belli edin. Hemen ardından ikinci bölüm gelecek.
Arkadaşlar ikinci
Bu konu hakkında araştırma yapacağız. Neden böyle oluyor? Bir tek bize mi oluyor? Veya size oluyor mu? Bir haber verin lütfen. Çünkü korkutmaya başladı beni artık ya. Neyse dostlar, dediğim gibi herkese iyi günler.
arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın.